Evet, bugün Neuchâtel'deyiz. Neuchâtel İsviçre'de bir kantonun başkenti, bir şehir. Ee, neden buradayız? Çünkü Türkiye'ye dönemedik. Koronavirüs sebebiyle yolların kapanması dolayısıyla burada kaldık. Burada bir stüdyoda kalıyoruz şu an dönebilene kadar. Zaten Neuchâtel'de koronavirüsün yayılma hızı çok yüksekmiş İsviçre'nin diğer şehirlerine göre. Ee, bunun da sebebini her gün anlayabiliyoruz. Çünkü insanlar sürekli dışarıdalar. Havalar da güzelleşti. Güzelleştikçe daha çok dışarıdalar.
Hı hı.
Tabii tedbirler devam ediyor. Sadece marketler ve eczaneler açık.
Tabii başımıza gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Ee, evet, iki Nisan günü bir ağacın altında o dinlenirken, ee, müzik dinlerken, sırtımızı ağaca ee, dayalı otururken otuz dakika sonra bir kalktık ki çantamız yok. Daha doğrusu benim çantam yok. Benim çantamı yanı başımda alıp gitmişler. Ee, şok içerisindeyiz.
Ben ilk fark ettiğimde bir yere kadar gitmiştir gelir diye düşündüm. O derece ki gerçekten şoka girdik.
Ee, tabii şoka uğradık. Ee, çünkü böyle bir şey beklemiyorduk. Ee, neden beklemiyorduk? Çünkü İsviçre e, duyduğumuz kadarıyla e, insan haklarının ve güvenliğin, değil mi, en üst seviyede olduğu bir ülke.
Evet.
Aslında ayda, ayda değil pardon, yılda yüz yirmi bine yakın hırsızlık olayı oluyormuş. Herhalde Türkiye'den fazla bu.
Olabilir. Zaten Türkiye'nin onda biri nüfusa sahip.
Evet.
Ee, küçük bir ülke. Ona göre düşündüğünde oldukça yüksek bir rakam.
Ee, kalktık etrafa baktık ama herhangi bir çanta gözükmüyor. Herkes normal.
Birkaç kişiye sorduk. Onlar da görmediklerini söylediler.
Evet.
Başka, yani sonuçta herkes göle dönük yüzü. O yüzden çok gören olmamış.
Polise hemen koş, yani daha doğrusu polis geçiyordu. Hemen koştuk. Ee, İngilizce olarak anlatmaya çalıştık. Ee, o da karakola gitmemizi söyledi ve iyi akşamlar mı dedi.
İyi akşamlar dedi. Evet, polisin biri iyi akşamlar dedi.
Fransız polis. Fransız.
Türk değildi ama muhtemelen Orta Doğulu konuşma şeklinden anladığım kadarıyla.
Ee, sonra ee, tabii şeyde neler vardı onu saymak lazım. Çantada ça- çantanın içinde e, bilgisayar gözlüğüm vardı.
Çantanın içinde mi?
Arabanın ana, yedek anahtarı vardı. Ee, bir gimbal vardı. Ee, başka ne vardı? Ee, su mataram vardı.
Başka da bir şey yoktu herhalde.
Pasaport vardı bir de.
Pasaport, evet, en önemli şeylerden biri pasaport. Ee, biz sonradan e, a- şeye gittik, karakola gittik.
Karakola gittik doğrudan. Karakola gittik.
Evet, neler yaşadık orada?
Karakola gittik. Ee, içeriden bir polis çağırdılar, İngilizce konuşabilen. Anlattık derdimizi. Bir form doldurdu bize. İşte ad, soyad gibi temel bilgilerin yanında işte bizim yerimize olayı anlatan bir yazı yazdı. Fransızca olarak. Sonra kaydımızı aldı. Pasaportun kaybıyla ilgili bir evrak düzenledi. Bu sayede dedi hani pasaport kullanılamayacak. Hani kayıp olarak işleyeceğiz uluslararası polis sistemine. Ee, başvurumuzu yaptık, şikayetimizi bulunduk. Ondan sonra biz karakoldan ayrıldık. Eve döndük. Sonra dediler ki bir şey olursa haber veririz.
Evet.
Kayıp büro diye bir şey var mı dedik. Kayıp ofisi varmış. Oraya da iletilecek. Hani oradan da bir cevap gelirse biz yine e, size haber vereceğiz dediler. E, pasaportun iptal olacağını, e, bir hafta süre içerisinde iptal olacağını, bulunsa bile sonrasında yine de kullanamayacağımızı söyledi bize. Görüştüğümüz polis.
Evet. Yani <clears throat> sonra eve geçip e, düşünmeye başladık. O gün ne oldu? O gün gimbal'la e, yani telefon sabitleyiciyle e, kaç dakika? on beş dakikalık bir video çekmiştim o gün oturmadan on beş dakika önce. E, bu on beş dakikalık videoya baktık. E, yani herhangi bir olumsuzluk gözükmüyordu. E, o gün orada müzik dinlemiştik. Hani çocuklar vardı, insanlar vardı etrafta.
Evet. Hani çok düşündük. Biri gelseydi de işte çantanızı alırlar, dikkat edin deseydi bile hani bizce çanta güvenli bir yerdeydi. Çünkü Olcay'ın kafasının yanındaydı. Hani uzanmıştı ve çok yakındaydı.
Evet.
Hani normal şartlarda bir insan onu oradan almaya cesaret etmez diye düşünüyorduk en azından.
Evet. Yani işte e, orada yani muhtemelen çalınmanın nedeni, çantanın çalınması nedeni gimbal olacağını düşündüm. E, sonuçta e, kaç paralık bir şey yani beş yüz altı yüz altı yüz liralık bir şey değil mi? Öyle dört, dört yüz altı yüz arası bir liralık bir şey.
Evet.
E, yani burada yüz franga satabilir biri. E, biz elli franga almıştık. yüzde elli indirimli. E, o akşam e, yani birkaç gün bekledik tabii. E, Ben Gimbal'ın e, satışa konulacağını düşünüyordum. Dört gün sonra Facebook'ta bir satış ilanı çıktı. E, buranın gölün karşısında bir köy. Köyde e, bir beyefendi e, bir gimbal satıyor. E, çok ilginç. Gimbal'ın adını, e, markasını yanlış yazmış. Yani değil mi? İnsan bayağı bir kıllanır yani.
Evet, bir tereddüt oluşturdu.
Yani şu çok yakında, yani başka gimbal'lar da var ama hani e, ismini yanlış yazmış, e, hatta e, markasını gözükmeyecek şekilde karanlık bir yerde çekmiş. E, Gimbal'ın uygulamasını kurmadan, e, ki bu durum ne demek? Gimbal'ın e, nasıl işlediğini bilmeyen birisi anlamına geliyor.
Evet. Kullanmayan bir fotoğrafları çekmiş gibi görünüyor.
Evet.
Çünkü balansı şey denge ayarı yapılmamış. Ee, sadece telefonun fotoğraf uygulaması açılıp gösterilmiş. Hani çok hani biraz şüpheli bir ilan. Ya hani biri al bunu koy Facebook'a sat dedi gibi ya da bir şekilde bir yerden bulunup da konmuş gibi görünüyordu.
O gün e, bu kişinin fotoğraflarını e, ertesi gün polise ilettik. E, fotoğraflarla birlikte kendi cihazımızın önde, önceki fotoğrafları da vardı. Onları da koyduk, verdik. E, sonra yine eve döndük.
Orada ama e, biz ilk görüştüğümüz polisi bulamadık.
Ha.
Orada değilmiş. O, o an orada çalışmıyormuş.
Hı.
Muhtemelen mesaisi yoktu o gün. Ee, başka bir polis geldi. Bizden evrakları aldı. Ben iletirim dedi. E, tabii ona da önce olayı tekrardan anlatmamız gerekti. Bize, biz bu kişiyi suçladığımız zaman reddedecektir. Ee, biz nasıl ispatlayabilirsiniz sizin olduğunu diye sordu. Biz de dedik telefonla senkronizasyonu yapılmış. Ee, eğer ki hani telefonla senkronizasyonu yapılmış cihaz değilse o cihaz, e, onu anlayabiliriz uygulamaya girdiğimiz zaman diye anlattık. O da tamam o zaman dedi. Ben dedi o sizin ilk görüştüğünüz polise ileteceğim. Ee, o incelemeyi yapıp size telefonla geri dönüş yapacaktır dedi. Biz de ayrıldık oradan yine.
Evet. Ee, yani beşinci gün e, karakoldan ayrıldık ve ben tekrar e, çektiğim on beş dakikalık videoya döndüm. E, döndüğümde şok içerisindeydim. <laughs> Yani e, Adamın, e, yani bu gimbal'ı satan adamın e, bir sevgilisi var. Adam e, elli altmışlı yaşlarda biri. Araştırdığım verilere göre iki bin on yedide tanışıp sevgili olmuşlar. E, videoda e, onlara benzer aynı yaşlarda, çok ilginçtir, aynı yaşlarda. E, kadın kısa saçlı, normal sevgilisi kısa saçlı, sarışın gibi, e, gözlüklü, evet, e, yaş hemen hemen aynı.
Kumral, açık kumral.
E, adam da biraz yapılı, e, hafif üçgen vücutlu. E, yani ama yüzleri gözükmediği için tam olarak, e, belki videoya koyabilirim bunu da. Yüzleri gözükmediği için hani onlardır diyemiyoruz. E, o videonun e, görsellerini de alıp ertesi gün yine polise gittik. Ve polisle bir şok yaşadık.
Ya evet, biz bunu ek kanıt olarak düşünmüştük. Yani hani e, olayın incelenmesini gerektirecek bir destekleyici materyal olarak düşünmüştük. O yüzden karakola gittik. Karakolda yine ba- başka bir, daha başka bir polisle e, konuştuk. Yine ona da olayları anlattık. E, yalnız bu polis biraz e, sert. Bu sefer işte bizi bayağı sorguladı. E, biz tekrar tekrar anlattık olayları. E, ve dedik hani böyle böyle, evet görüntüler çok iyi değil ama <clears throat> hani benziyorlar. Ee, bu sebeple gidip araştırılmaya değer diye düşünüyoruz dedik. Ee, kadın bize biraz kızdı. Sürekli niye karakola geliyorsunuz dedi. Ee, sizi telefon numarasından arar e, dosyayla ilgilenen arkadaş dedi. Biz tabii biraz şaşırdık, üzüldük. Ee, suçlu biz gibi olduk.
Ben biraz dalga gibi bir şey, dalga geçtim. E, çünkü artık sinirlendim.
Ha evet.
Yani e, gidip bakabilir, bizi alıp götürebilir, birlikte bakabiliriz. E, bu e, ne bileyim kendisi gidip bakabilir. E, yani bu kanıtlar eldeyken e, bence polisin yapması gereken buydu. Ben de filmlerden örnek verince kadın bana e,
Ya evet, bir Hollywood e, filmlerinde falan gibi bir şey söyleyip gülünce kadın direkt bana dönüp ne dedi o diye sordu.
evet,
Ee, ya ben de tam hani biraz kıvırmaya çalışarak e, o zaman hani biz gidip polislik yapalım dedim. Buna da şey cevabı verdi. Hani isterseniz gidin görüşün, kendiniz araştırabilirsiniz.
hı,
Siz özgür bireylersiniz diye cevap verdi.
kendi hırsızınızla kendiniz yüzleşin. <laughs> <laughs> İsviçre'de sınırsız özgürlük.
Aa, böyle olunca biz de dedik polis herhalde hiçbir şey yapmayacak.
Evet. E, sonra e, eve döndük yine eli boş, eli boş eve döndük. Tabii koronalı günler, e, dışarıda çok çıkamıyoruz. E, araştırmaya devam ederken, yani takip etmeye devam ederken e, ne oldu? E, ha şöyle başka bir hesaptan e, gimbal'ı almaya çalıştım.
Mesaj attı.
Yani e, gidip alamazdım ama en azından başkasının almasını <laughs> önleyebilirdim.
Evet.
E, çünkü satılıktı. E, adamla anlaştık. E, hatta adres verdi. E, ben de yakın zamanda gelip alacağımı söyledim. Ama o gün alacağım bir iki gün içerisinde e, satıldı diye işaretledi. Muhtemelen ben çok Facebook'a girdiğim için, pasaportta isim olduğu için e, onun e, e, pasaportu görüp, hani isim, pasaporttaki ismi görüp ha, e, beni takip etmeye başladılar ve hani korkmuş olabilir.
Eğer onlar çaldıysa evet bu olası.
Bilmiyoruz nedenini ama e, bir anda satıldı olarak işaretledi. E, o gün, ertesi gün sanırım e, Olcay Yılmaz'dan mesaj attım ben. E, hani böyle bir gimbal çalındı. Hani bu bir, e, hani ismini neden yanlış yazdınız? Hani faturasını bize e, gönderebilir misiniz? Hani biz bu durumu polise ilettik. E, şöyle böyle diye mesaj attım. Yanıt vermedi. Tabii Google Trans kullanarak müthiş e, Fransızca çevirisiyle e, gönderdik. E, ondan da cevap gelmeyince e, sevgilisinin e, dükkanı var.
Evet.
E, sanırım e, onu bulduk.
Orada kuaför gibi bir
Kuaför dükkanı var. Kapalı tabii ama telefon numarası var. WhatsApp da vardı. WhatsApp'tan mesaj attım. E, hani eşinizin dedim e, e, sattığı gimbal'ın dedim faturası var mı dedim. Bizim böyle böyle bir durumumuz var. Hani biz siz olduğunu söylemiyoruz ama hani bizim de e, pasaportumuz kayboldu ve bunu bulmamız lazım. Ülkemize döneceğiz. Ha, bizim için önemli olan pasaport. Ee, ama çok değişik cevaplar verdi. Yani sizi polise vereceğim. Ee, ondan sonra size neden e, faturasını gösterelim ki? İşte yabancısınız. İşte is- isim değişikliğinin bununla hiçbir alakası yok. Ee, Dedi. Ben de yani daha da şüphelendiğimi, yani e, hani polisin bu durumla ilgilenmediğini, kendimiz kendi çabalarımızla bir şey yapmaya çalıştığımızı söyledim.
Sadece iki yıldır bende dedi. İki yıl önce almıştım dedi.
Evet.
Onun dışında eee, bir de işte o gün annesi gelmiş, onu söyledi.
Evet, bir cenaze varmış.
Anne.
O gün bir cenazeye gitmişler. Hani o gün neredesiniz diye sordum. Ee, ama e, kadın e, sevgilisinden hiç bahsetmedi.
Evet.
E, ve e, gimbal'la ilgili herhangi bir belge sunamadı. Hani e, ben olsam eski çektiğim videoyu gönderirdim. E, videonun özelliklerinden tarihler var. Onları gönderebilirim. E, ve satıldığına dair de herhangi bir şey söylemedi. Çünkü e, madem satıldı, e, madem internette satıldı, hani sanki ondaymış gibi devam etti konuşmaya.
Evet. Ben de gibi konuştu.
E, biz ben daha da kıllandım. Yani yüzde yüz bunlar demeye başladım. E, videoları tekrar izledim. Yani kadına videoyu gönderdim. Oradaki diyor e, siyahi diyor. Oradaki kadın siyahi. Çünkü yüzü tam gözükmediği için gözlük var bir de gözünde. E, fotoğrafta, yani videonun fotoğrafında bir e, şey olduğunu e, düşün. Kadınla konuştuktan sonra e, bir olumlu yanıt alamadık. E, ben daha da tabii şüphelenmeye başlayınca e, e, polisten de herhangi bir yanıt gelmedi. Aradan on on beş gün geçti.
Polisten yanıt, evet, on tam olarak on iki gün geçti ve biz polisten hiç haber almadık.
Evet.
Hatta yani her uyandığımda acaba duymamış olabilir miyim diye telefona bakıyordum cevapsız çağrı var mı diye. Ama hiç aramadılar ya mail de atmadılar. Hiçbir şekilde dönüş olmadı.
Ee, birkaç gün sonra e, buradaki Türk grubuna, e, yani Facebook grubuna e, bunları anlatan, yani bu durumu anlatan bir e, mesaj yazdık. İşte be, videoları, belgeleri paylaştık. Hani e, bu durumda ne yapabiliriz diye. E, belki bununla ilgili önce, daha önce yaşamış, bu durumu yaşamış insanlar fikir verebilir diye. Ama oradan da benzer şeyler geldi. İşte e, birçok kişi eşyasını kaybetmiş. Hatta aracın camını kırıp işte cüzdanını alanlar falan olmuş. Polis hiçbir şekilde bulmamış. Hatta olay yerine bile gelmemiş. Arabayı getirin biz burada parmak izi alalım demiş <laughs> falan filan. Ee, kısacası polisten o günden sonra umudu tamamen kestim. Yani ben e, yani şeyler de çok kuvvetli. Ee, ha.
En azından incelemeye değer kesinlikle.
Ha, e, Ben artık yüzde doksan dokuz nokta dokuz inanıyorum onların bu işi yaptığına. E, son çare olarak e, tabii şey yaptık. O, birkaç gün sonra da e, buradaki Fransızca e, gruplarda paylaştık. E, hani belki gören duyan olmuştur diye. Onların köyün grubunda da paylaştık. Çünkü onları köyde tanıyanlar var. Yani yürüyüşlerinden, giyim tarzlarından tanıyabilirler diye. Oradan da bir şey çıkmadı. Son çare olarak ben e, kadının kızına bu durumu anlatan bir mesaj yazdım. Hani bu gimbal'ın e, onlara ait, yani babalarına ait olup olmadığını, arkadaşlarına ait, ait olup olmadığını sordum. E, sadece kadının kızından mesaj geldi ve şöyle dedi: sizi polise vereceğim, yine aynı şekilde. E, sanki biz dolandırıcıymışız gibi. Ee, sonra videoyu izlemiş olmalı ki bunlar benim annem ve sevgilisi değil. Annem gimbal'ı iki yıl önce aldı. Ee,
Boylu.
yani boy, annemin e, boyu sevgilisinden daha uzun, eşit ya da daha uzun gibi bir şey yazmıştı. Ama videoda e, kısa gözüküyor. Ee, sonra e, adam e, mesaj attı. İşte sizi polise vereceğim. İşte benim çevremi rahat bırakın e, gibi şeyler yazdı. E, sonradan e, ara, ha, WhatsApp'tan aradı.
WhatsApp'tan aradı.
Kadın kadının WhatsApp'ında aradı. Ondan sonra işte Cemre açtı. E, İngilizce konuşmaya çalıştı. Adam şey dedi, yani siz çok iyi Fransızca yazıyorsunuz dedi. Yani demek ki bir Fransızca bilen arkadaşınız var dedi. E, evet, Google Translate'te benim bir yöntem var.
Biz de dedik Google Translate'imiz var. <laughs>
Birkaç dilden geçirip öyle e, gönderiyorum. E, adam çatpat İngilizcesiyle bizle konuşmaya çalıştı.
Çok sinirliydi, öfkeliydi, sesinden belli.
Evet.
Ve işte e, polisle görüştüm ben. Ona işte e, gere- işte gerekli ispatları yaptım. E, siz hatalısınız. Hani yanlış bir suçlamada bulundunuz. E, şeylerden özür dileyin. E, bu ulaştığınız kişilerden özür dileyin. Onlar değilmiş deyin dedi. Ee, sonra bir tane mesaj gönderdi polisten, bana gelen yanıt bu diye. Bize ondan sonra polisten cevap geldi.
Evet. O gün polisten bize bir yanıt geldi. Ara...
Hatta adamın o yani çok anlatamadığı için ben de emin olamadım ama söylediklerinden sanki polis e, o adama gidip sormamış da adam polise gitmiş gibi bir anlam çıkıyordu. Hani çok emin değilim dediğim gibi ama hani sanki polis hiç araştırmamış da adam hani böyle böyle bana ulaştılar deyip ha evet böyle bir şey iddia vardı Dediler gibi anladım. Ben çok bilmiyorum.
Evet. Yani burada tanıdıklara da sorduk hani bu işi kim yapmış olabilir diye. Burada birçok kişi şey dedi hani e, kesinlikle buranın yerlileri yapmamıştır. Yani İsveçliler yapma, İsviçreliler yapmamıştır. E, buradaki yabancılar yapmıştır diye. Ama bu kişiler İsvi- İsviçreli e, ve e, muhtemelen e, polisle bir e, e, bağı olabilir diye düşündüm. Çünkü yani biz polise bu kadar gittik hiç ilgilenmedi.
Olabilir.
Ama adam o gün bize polise mail attırtabildi yani. Eee ayrıca e, a- polisin cevabı şu, diyor ki e, evet diyor sizin diyor e, faturayı göndermenize gerek yok. Ben sizin o olmadığı yani bu olayın e, bu olayı sizin yapmadığınıza inandım ya da işte biliyorum gibi bir şey yazmış.
Evet.
Hani böyle bir saçma durum olabilir mi? Ee, yani polis biz kanıt sunuyoruz gitmiyor. Adam kanıt sunmadan e, e, o adamı evet e, ettiriyor.
İddiasını kabul ettiriyor.
Eğer onların yaptığına dair bir şey varsa belki bir kayıp eşya bürosuna bırakma şansları e, olabileceğini hala taşıyoruz.
Evet.
Yani onlar yapmadıysa eğer e, herhangi bir bulgu yok elimizde. Çok bu da çok ilginç yani.
Evet, onlar yapmadıysa nasıl yapıldığını, kimin yaptığını bilmiyorum. Yani İsviçre'ye gelirseniz orası güvenli ülke, belli bir refah seviyesinin üstünde herkes diye ee, kendinizi koyvermeyin.
E, evet. Türk çantaları yok.
<laughs> Aman. Ee, malınıza, mülkünüze, canınıza sahip çıkın.